Günaydın canlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız inşallah haliniz hatırınız iyidir. Sabah kahvaltısı her zaman gibi hazırlayacağım.
Arkadaşlar bu arada herkese günaydın. Herkese teşekkürler arkadaşlar güzel yorumlarınız için, eleştirileriniz için bir açıklama gereği yapmak hissettim. Hatice Hanım da burada kahvaltısını yavaş yavaş hem hazırlasın hem de biz de sizlerle sohbet edelim istedik. Arkadaşlar eşya almaya gittiğimiz işte Gülcan niye yok, Elif niye yok? Arkadaşlar Elif gelmek istemiyor, biraz yorgunluk hissediyor. Ondan dolayı bir de diyalize girdiğinden dolayı yoruluyorum diye gelmek istemedi. Gülcan ise biliyorsunuz Ankara'da şu anda çalıştığı için yanımızda değil.
Aynen. Elif fazla gezemiyor.
Arkadaşlar gelen dostlarımız, arkadaşlarımız, akrabalarımız sağ olsun. Bizi yalnız bırakmayan.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar bir de Ali Kareli diye bir arkadaşımız özellikle selam istemiş. Selam ve sevgilerimizi her zaman için bol bol gönderiyoruz ona da.
Teşekkür ederim.
Herkese güzel yorumlarınız için ayrı ayrı teşekkür ederiz. Eleştirilerinize de saygı duyarız arkadaşlar. İlla ki belki bizim de bilmeyerek bir yanlışlarımız olabilir, yanlış anlaşılmalarımız olabilir. Ondan dolayı da gerçekten üzgünüz arkadaşlar. Ama hayat insanı nereden nereye savurur bilemezsiniz. Bazen hayat sürprizlerle doludur. Arkadaşlar evi kendiniz aldınız falan diyorsunuz. Evimiz gerçekten kira arkadaşlar. Fiyatını da sorarsanız 5000 lira arkadaşlar.
5000 lira 650'de merkezi sistem aidatı var arkadaşlar. Açıkça net.
Eşyaya gelince niye oraya hani eşya yeni eşya diye sorarsanız arkadaşlar mesela ben köyümüze ev yapacağım. Hayatımızı biraz Hatice Hanım'la köyde de düşünüyoruz. Onun için de
Onu oraya getirmeyi düşündüm arkadaşlar. Köydeki eve. Dedik ya şöyle bir şey söyleyeyim mi canım? Arkadaşlar biz mesela o evdeki koltukları aldık desek yalan olur. O bizim Muğla'daki kaynım Adem'e verdiydi. Adem'den de bize geçti arkadaşlar o koltuklar. Onun için bir yenisi olsun dedik canlar.
arkadaşlar bizler de hani gönül her şeyin güzelini istiyor. Her şeyin iyisini. İmkanlarımız da çok da kötü değil, çok da iyi değil. Ondan dolayı biz de yenisini olmasını istedik.
Allah'a şükür.
Hayata dedik bir yeni sil baştan başlayalım. Polatlı'daki evimiz arkadaşlar kendimizin. Bir tane biliyorsunuz bahçemiz var orada.
Orası kendimizin orada.
Hobi bahçemiz orada da evimiz kendimizin. Burada eğer buraya ayak uydurabilirsek hem kızımıza yakın hem Hatice Hanım'ın annesine babasına hem de mesela arkadaşlar ben köyümü çok seviyorum. Ya memleketimi seviyorum, ne yalan söyleyeyim.
Yani ondan dolayı biz bir sefer burada mesela şu anda mesela kızımızda misafir oluyoruz. Elif kızımdayız.
Şu an Allah razı olsun.
Aşağı yukarı 6 gündür falan. Bazı eşyalarımız gelmedi. Pazartesi gelecek. Geldiği zaman da ne aldıysak sizlerle onları paylaşacağız.
İnşallah.
Bazı arkadaşlarımız bu sütçaciye konusunda hani yorumlar yapmış. İşte şuradan alsaydınız arkadaşlar. Bazen istediğimiz, bazen aradığımız her fiyatta bulamıyoruz. Ondan dolayı da
Biraz uygun değildi.
her yerde çekim yaptırmamıza izin vermiyor. Ondan dolayı yoksa hani her gittiğimiz yere inanın çekmek istiyoruz. Sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bizim işimiz bu arkadaşlar.
Bugün ne yapacak diye sorarsanız burada da benim arkadaşlar canlar görmüş olduğunuz gibi bugün ne yapayım ne yapayım dedim.
Gelelim asıl meselemize, değil mi Hatice Hanım?
Burada baktım kaşar var.
Çok olmuş Hatice Hanım.
Yersek bir şey olmaz. Burada da kırmızı biber kapya ile yeşil biberimiz var.
Tamam.
Burada da şöyle gene yumurtamız var. Ocağın altını hemen açayım. Çayım kaynadı.
Yağını da koymuş arkadaşlar.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar inşallah dediğim gibi kendi evimiz. Belki burada bahçenin yerine
İleriki zamanlar bahçe arkadaşlar, şimdi buraya köye ev yaparsak oradan daha büyük bir bahçemiz olacak. O zaman belki bir şeyler düşünüp orayı bahçemizi satıp buradan bir şeyler alabiliriz diye de düşünüyoruz.
orada
Ama tabii ki ileriki zaman ileriki şartlar ne durum ne gösterir ne olur. İnanın artık Hatice Hanım'la biz bu işe alıştık. Böyle bize hiç yorucu da gelmiyor. Ne yapalım? Hayat bu, değil mi?
bir şey değil mi?
De bakayım.
Aklımdaydı. Arkadaşlar ora mesela 500 metre, bura bir dönüm biliyorsunuz. Köyde arsada ucuz oluyor. Allah izin verirse şöyle bir aklımdan geçiyor. Orayı satıp ileriki zamanda bir tane bir mesela şimdi şu an kiradayız. Satıp orayı bir ev düşünüyor buralardan.
Arkadaşlar her şeyin inşallah bizim gibi böyle güzel yaşamayıp hani güzel yaşantı böyle gezerek aslında sandığınız kadar zor da değil arkadaşlar. Yani bilemiyorum ama ben pek zorlanmıyorum bazı konularda. Biraz cesaret, hepsi o. Hatice Hanım ilk başlarda taşınırken zorlanıyordu. Onu da açtık artık. Ben Hatice Hanım'a bazı konularda derken hepsinde yardımcı oluyorum. Ondan dolayı da el birliği olunca
Şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar. Kolay kolay biliyor musun? Dedim de taşınmam ama anne baba oluyor, kızın oluyor. Onun için gerçekten insana yol sürüklüyor. Onu da açıkça diyeyim. Her şey
Evlat olunca yollar sürükleniyor arkadaşlar.
gerçekten baktık yani orada sürekli gelip gidilmiyor. Bu ay biliyorsunuz 3-4 sefer geldik. Anneme, Elif'e derken sürekli gel. Gözüm biz aklımız bir yastığa kafamız koyuyor, burada oluyor.
Arkadaşlar bu arada da bazı arkadaşlarımız Özlem'e de yardım etseniz niye Özlem'e yardım etmiyorsunuz diyen arkadaşlarımız da oluyor. Ama arkadaşlar Özlem'in o kadar sandığınız kadar durumu pek hani kötü değil, iyi.
Allah'a şükür.
Eşi çalışıyor, aynı zamanda emekli.
Yeni emekli oldu.
Ondan sonra eşi bu sıra rahatsızdı, böbreklerde taş düşürdü arkadaşlar. Şu anda durumu iyi.
Düşürdü Allah'a şükür.
Yani yine de hepsine de desteğimiz oluyor arkadaşlar. Olmuyor desek yalan.
Hepsini açıklamak zorunda değiliz değil mi Ali?
Kimse kimsenin arkadaşlar bazı özeller özel kalmalı diye düşünüyorum. Bunları hani çok bilmek isteyenler de var. Ama böyle olması daha iyi olur arkadaşlar.
O da bizde bazı şeyler desteğimiz gizli kalsın arkadaşlar. Evlat.
Evet Hatice Hanım güzel bir bize bugün menü sundu. Kaşarlı.
Aynen.
Aslında bir de buna irmik kullansaydın harika olurdu.
Olurdu, niye olmasın. Şöyle bir şey diyeceğim de benim kafa durdu. Çevirme Elif'in var.
Açıklamamız arkadaşlar bu şekilde. Yani bir evimiz tam bir arkadaşlar eşyalarımız gelecek. Eşyalar geldikten sonra bu arada biz Elif'le hem şöyle gezeceğiz kızımızla hem Balıkesir'e bir tedavi için bir doktor varmış, onu bir ziyaret edeceğiz.
Arkadaşlar aynen. Bir tane doktor varmış, ondan götüreceğiz inşallah arkadaşlar. Arkadaşımızın birisi söylediydi öyle Ali onu.
Evet. Bir de arkadaşlar şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bazı arkadaşlar orada soru soruyor. Ondan sonra diyor ki işte hani aslında videonun içeriğinde hep söylüyoruz, konuşuyoruz. Ama videoyu sonuna kadar takip etmediği için bazı arkadaşlarımız hemen bir ortasından, bir başından, bir sonundan izliyor. Ondan sonra birkaç tane aslında bütün sorular videoların içinde oluyor arkadaşlar.
Bak. Var ama sonuna kadar izlemediğinizde onu göremiyorsunuz değil mi?
Evet.
Başından herhalde bakıyorsunuz, sonuna bakmıyorsunuz canlar. Çünkü açıklamalarımız hep biliyorsunuz. Ne var, ne yaptık.
Kısa da olsa arkadaşlar Kısa ve öz olarak elimizden geldiği kadar sizlerin yorumlarınıza, takipte eleştirilerinize her zaman sadık kalmaya uğraşıyoruz arkadaşlar.
Ya, çevirsem nasıl olur bunu?
İlgilenmeye, bakmaya. Tabii ki sizler bizler için çok kıymetlisiniz ve çok değerlisiniz arkadaşlar.
Vallahi karıştıracağım dibi altı bu fırında doldurmuş arkadaşlar.
Arkadaşlar Hatice Hanım bugün beceremedin değil mi?
Şöyle.
Kabul et.
Yok ben şöyle çiğ sevmiyorum.
Biraz şimdi Hatice Hanım'a artık sataşma zamanı arkadaşlar.
Çiğ sevmiyorum arkadaş. Çiğ sevmiyorum biliyor musun? Sen şunu şu şekil banabilirsin ama ben de onu banamam işte.
He he.
Huyum kurusun.
Hadi hadi beceremedim demiyor da.
Yo yo iyi o bir şey olmaz. Ne olacak? Biraz da ne olur karıştırırım. Şöyle o kadar. Sen şimdi bunu böyle banıp banıp yersin ama ben de onu öyle yiyemem. Huyum kurusun benim işte. Ne öreyim? Allah inşallah arkadaşlar olmayana canı gönülden benim gibi böyle dediğim gibi isteyene yani hepinize Rabbim daha iyisini versin diye düşünüyorum. Kurban olduğum Allah'ım yeter ki diyor şey yapın Rabbim verir.
Paylaşın.
Ha.
Paylaştıkça çoğalır.
Bence de. Şey yeter mi? Gerçekten şey yapsın değil mi?
Arkadaşlar bugün menümüzde görmüş olduğunuz gibi
Kaşarlı yumurta diye.
kaşarlı, yumurtalı, biberli Hatice Hanım'ın şurada da domatesleri var.
Onu
Bu şekilde
sabah sabah kim arıyor?
Gülcan arıyor.
Gülcan arıyor.
Bir cevap veriyor. Arkadaşlar kusura bakmayın. Gülcan aramıştı. Biz akşam sabah haberdarız hep birbirimizden.
Gülcan özledi özledi.
Gülcan bizi özlüyor arkadaşlar.
Aliciğim.
He kız.
Kızım mı?
Ha kız dedi. Pardon bazen işte ağzımızdan çıkıyor. Ha Hatice Hanım söyle. Arkadaşlar kamera arkası bazen ne oldu kız falan diyorum.
Soframız hazır.
Yani bazen <laughs> ağzımdan kaçıyor ister istemez.
Şimdi ben buraya şeylerimizi bir koyalım.
He neyin?
Kahvaltılıklarımı koyayım. Bir zeytin koyacağım zaten.
Tamam içeride soframızda arkadaşlar.
Görüşelim. Arkadaşlar. Canlar gelin beraber olsun. Çayımız ne güzel çıkmış ha.
Evet buranın çayı arkadaşlar gerçekten güzel.
Sudan sudan. Yeni açtım bir tane çay da.
Suyundan arkadaşlar. Burada arkadaşlar sabah olan şeyler.
Rabbim ne verdiyse. Daha yeter hepsine koy koy. Yemedik sonra hayır yeter. Arkadaşlar canlar gelin beraber olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın canlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.